Bizim yaş kitlemizdeki gençler çoğunlukla özgür bir yaşam istiyorlar. Bu özgür yaşamı isterken de hayatındaki kuralları kendilerinin koymasını istiyorlar. Bir de Cenab-ı Allah'ın koyduğu kurallar var. Bakalım benim hayatım mı, benim kurallarım mı? Bugün bahsedeceğimiz konuda gerçekten Cenab-ı Allah'ın koyduğu kurallara neden uymamız gerekiyor? Üstad Risale-i Nur'da Barla Lahikası'nda bu konuyu çok güzel açıklamış. Hem akıl hem de kalp tatmin oluyor. Diyor ki ey insan ve ey nefsim, muhakkak bil ki Cenab-ı Hakk'ın sana inam ettiği, nimet olarak verdiği vücudun, cismin, azaların, malın, hayvanatın ibahadır, temlik değildir. İki tane kelime öğrenmemiz gerekiyor bugün. İbaha emanet demek, temlik mülk edindirmek demek. Yani istifaden için kendi mülkünü senin eline vermiş, istifade et diye ibaha etmiş, emanet olarak vermiş. Cenab-ı Allah kainatı sıfır hacim sonsuz yoğunluktan meydana getirdiği için, yoktan var ettiği için mülk umumen Allah'a ait. Cenab-ı Allah kendi mülkünü bize emanet olarak vermiş. Neden dolayı emanet olarak vermiş? Faydalanalım diye. Senin gibi idare etmekten hakikaten aciz ve tedbirden cidden cahil bir şahsa temlik etmemiş. Mülk olarak vermemiş. Neden? Biz idare etmekten hakikaten aciziz ve tedbirden de cidden cahiliz. Çünkü dedik ya bu beden bize emanet olarak verilmiş diye. Acaba gerçekten idare eden biz miyiz? Yani benim mülküm mü? Videonun başında söylediğimiz benim hayatım benim kurallarım mı? Yoksa Cenab-ı Allah'ın verdiği hayat, Cenab-ı Allah'ın koyduğu kurallar mı? Senin kalbin dakikada beş litre kan pompalıyor. Karaciğerinin beş yüzden fazla görevi var. Şu an sana desem ki beş tane saysana bana görevlerden beş tanesini sayamazsın. Bilmiyorsan demek ki idare eden sen değilsin bu vücudu. Vücudunda her gün üç yüz milyar yeni hücre üretiliyor. Bundan haberin var mı? Bir sorsana kendine. O hücrelerin vücudunda görevini veren, taksimatını yapan, dağılımını yapan sen misin? Ak yuvarlar hastalıklarla savaşıyorlar. Al yuvarlar gıdaları vücudunda ihtiyaç olan yerlere taşıyorlar. Sürekli gün içinde gülüyoruz ya. O gülmen için on yedi tane kasın burada çalışması lazım. Sinirleniyorsun, kaşlarını çatıyorsun. Kaşlarını çatman için kırk üç tane kasın burada çalışması lazım ki sen gülüp sinirlenebilesin. Bunları an ve an idare eden, tedbir eden sen misin? Bir sorsana kendine. Her gün yürüyoruz, binler adımlar atıyoruz ya. O her adım attığında bacağında iki yüz tane kasın senkronize bir biçimde çalışması lazım ki sen bugün bir tane adım atabilesin. Şimdi bu kadar ihtiyaçlar gerçekleşirken vücudunda her şeyi idare ve tedbir eden Cenab-ı Allah'ken hala nasıl benim hayatım diyebiliyorsun ki? İşte bunların idaresini yapmaktan cidden cahil ve tedbirini almaktan hakikaten aciz olduğumuz için Cenab-ı Allah bize bu bedeni emanet olarak vermiş ve an ve an bizi idare eden de Allah. Yani senin o işlediğin günahlara giderken ayaklarındaki kasları çalıştıran, o harama bakarken gözlerinde yüz yedi milyon ışığa duyarlı hücre var. Şimdi bunların hepsini yapan sen misin? Benim hayatım benim kurallarım diyorsun. Çünkü mülk olarak verseydi idaresini sana bırakmak lazım idi. Misal olarak birine bir şeyi mülk olarak veriyorsan o verdiğin şeyin bütün idaresi, tedbiri ona ait olur. Şimdi sen de diyorsan ki hayat benim, kuralları da ben koyarım. O zaman bu vücuttaki bütün sistemlerin çalışmasını senin yapman gerekiyor. E sen de saydığımız maddelere baktığın zaman hiçbirinde bir katkın yok değil mi? Hiçbirinden belki daha yeni öğrendin, haberin dahi yok. Bunları an ve an Cenab-ı Allah yapıyorsa bizim benim hayatım demeye hakkımız yok arkadaşlar. Bu konuyu anladıktan sonra zaten Cenab-ı Allah'a kulluk yapmak bize daha çok kolay bir şekilde gelecek. Çünkü diyeceksin ki ya an ve an beni idare eden, uyumamda, kalkmamda, gülmemde, ağlamamda, yürümemde her şeyde Cenab-ı Allah'ın bir tedbir alması var, bir idare etmesi var. Ben bu bedeni, bu hayatı Allah'ın istediği gibi kullanmam lazım demek bizim için daha kolaylaşacak. Ve Üstad devamında diyor ki acaba en kolay, en zahir ve daire-i ihtiyar ve şuurda dahil olan bir midenin idaresini yapamadığın halde nasıl gözle kulak gibi daire-i ihtiyar ve şuurun haricinde idare isteyen şeylere malik olabilirsin? Mide çeperimiz her üç günde bir kendini yeniliyor. Bundan haberin var mıydı? Ve ne dedi? Göz ve kulak. Dedim ya gözümüzde yüz yedi milyon hücre var. Işığa duyarlı çalışıyor. Kulak meselesine gelelim. Şu an beni duyuyorsun ya. Hava atomları bin iki yüz kırk üç kilometre hızla birbirine aktararak sesi kulağına getirmesi lazım. Kulağında çekiç örs üzengiden geçmesi lazım. Beynine elektrikle sinyal gitmesi lazım ki sen şu an benim konuştuğum kelimeleri duyabil. Ya Allah aşkına bir sorsana kendine. Bunların hepsini yapan sen misin? Şu an beni dinliyor olman için dünyanın kendi ekseni etrafında bin altı yüz yetmiş kilometre hızla dönmesi lazım. Ve güneşin etrafında yüz sekiz bin kilometre hızla dönmesi lazım ki sen bugün hayatta yaşamına devam edebilesin. Şimdi bütün bunların idaresi ve tedbiri cidden sana mı ait ki benim hayatım benim kurallarım diyebiliyorsun? Ve devamında diyor ki madem sana verilen hayat ve hayatın levazımatı temlik değil, mülk değil, ibahadır. Emanet olarak verilmiştir. Elbette ibahanın düsturuyla, yani emanet edenin kurallarıyla hareket etmek lazımdır. Şimdi gerçekten soralım kendimize arkadaşlar. Cenab-ı Allah bize bu hayatı vermiş ve hayatı da an ve an idare ve tedbir eden de Allah. Şimdi bizim Cenab-ı Allah'a kulluk etmemiz gerekirken gerçekten kendi nefsimize göre, kendi isteklerimize göre kurallar koyup onları rahat rahat işlemek Cenab-ı Allah'ın mülkünü gasp etmek oluyor. O yüzden zaten hayatımıza baktığımız zaman ümitsizlik var, karamsarlık var, sıkılıyorsun, bunalıyorsun. Çünkü Cenab-ı Allah'ın koyduğu kurallara uymuyorsun. Yapan bilir, bilen konuşur diye bir kaide var. Nasıl? Şu gömleği ben yaptıysam gömleği bilmeden yapabilir miyim? Yapamam. Demek ki gömleği biliyorum ki yapıyorum. Peki gömleği yaptıktan sonra onun hakkında en iyi kim konuşur? Ben konuşurum. Hatta bazen ne yapıyorlar? Şuraya etiket koyuyorlar iç tarafına. otuz derecede yıkayın. İşte yüzde elli polyester, yüzde elli pamuk şurada üretildi. Bunu yapan kimse o gömlek hakkında en iyi o konuşur. Şimdi kainatı yoktan var eden, beni yaratan ve beni an ve an idare eden Cenab-ı Allah'sa beni en iyi kim tanıyacak? Allah tanıyacak. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de koyduğu kurallara uyarsak bu bizim menfaatimize oluyor. Çünkü biz kendi nefsimize göre istekler peşinde koştuğumuz zaman hep kafamızı taşlara vuruyoruz ve hep hayatımıza ümitsizlik, karamsarlık oluyor. Şimdi bu anlattıklarımdan sonra gerçekten sana soruyorum. Hala benim hayatım, benim kurallarım deyip nefsinin ve hevesinin istek ve arzularına göre mi yaşayacaksın? Yoksa seni an ve an idare eden, kainatı yoktan var eden Cenab-ı Allah'ın koyduğu kurallara göre mi yaşayacaksın? Tabii ki bu seçim sana kalmış. Ama Cenab-ı Allah'ın koyduğu kurallara uymadığın zaman hem bu dünyada üzüleceksin hem de ahirette ebedi bir şekilde kaybedebilirsin. Sence buna değer mi? Bir düşün. Ona göre hayatını belirle. Ona göre kimin kurallarına uyacağını da sen seç.